Haberin kanalı Haber'den herkese merhabalar efendim. Yine SözMillette diyerek meydanlara inmeye, vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Gündemimiz yine yoğun. İşçi ve işverenin merakla beklediği asgari ücret belli oldu ve son elli yılın en büyük zammı verilerek asgari ücret dört bin iki yüz elli T L'ye yükseltildi. Diğer yandan yine Kandil'in Cumhur İttifakı'nın yapmış olduğu çalışmaların karşısında Millet İttifakı'na göndermiş olduğu mesajlar ne anlama geliyor? Vatandaşlarımıza soracağız ve yorumları ekranlara taşıyacağız. SözMillette. Evet, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi Kandil'deki teröristlerden sürekli Millet İttifakı'na, Cumhuriyet Halk Partisi'ne başta olmak üzere teşekkür mesajları geliyor. H D P'liler de Türkiye'de Kürdistan'ı kuracağız diyorlar. Bu cesareti kimden alıyorlar?
Valla bana göre herhalde ondan helalleşenler alıyor. Bizden kimse helalleşmiyor. Onlarla helalleşenlere biz niye oy vereceğiz? Nasıl bizden helalleşecekler? Yani nereye gittiğimizi onlar daha iyi biliyorlar herhalde ama benim oyuma gayri, gayrimilli diyene ben nasıl oy veririm? Böyle bir ülkede böyle bir yani şeylik olur mu? İlginçtir durumumuz ya. Benim askerim, polisim dağda savaş verecek. Siz onlarla helalleşeceksiniz ama Cumhur İttifakı'na oy verenlere de gayrimilli diyeceksiniz. Utanıyorum ya böyle bir söylemden. Ben bile söyleyemiyorum burada.
Tabii helalleşme mesajı vermişti Kemal Bey.
Benim bu helalleşmeden dolayı zaten bu kadar çok kinleniyorum. Yani onlarla helalleşiyorsanız, bize de gayrimilli diyorsanız bizi niye dışarı, nereye atıyorsunuz? Bu ülke bizim ya. Hepimizin bizim derken. Benim şahsi malım değil, ben Türk vatandaşıyım.
Şimdi Kandil'in doğrudan Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkür mesajı vermesi ve şu an C H P'nin de sessiz kalması ne demek oluyor sizce?
Aynı kanaldan görüşüyorlar. Bize gayrimilli diyenler bizden görüşmüyorlar. Bizim oyumuzu almaya çalışmıyorlar. Kandil'dekilerin oyunu almaya çalışıyorlar ki onlarla görüşüyorlar. Ben burada ufak bir iş versem veya bir iş yerine girmeye çalışsam benden sabıka kaydı isterler. Neden büyük şehire girenlerden böyle bir sabıka kaydı almadılar da on iki milyon insanda beş yüz küsür tane e, sabıkalı insan çıkıyor. Ya otuz milyonda ne kadar çıkacak?
Amerika Başkanı Biden Recep Tayyip Erdoğan'ı devireceğiz dedi. Recep Tayyip Erdoğan ne yaptı da böyle hedef oldu?
Ya Müslüman olması zaten onlar için sıkıntı. Müslümanlık yetiyor. Müslüman olan ülkede veya Osmanlı'nın olduğu ülkelerde hiçbirinde savaş olmayan bir yer mi var? Sadece Türkiye ayakta duruyor. Irak'ta, Libya'da, Suriye'de, Afganistan'da, bütün Türkiye Cumhuriyetlerinde savaş var. Tek yıkılmamış yer Türkiye. Onun için Recep Tayyip Erdoğan'a saldırıyorlar. Onları da ayakta tutan bu ülke.
Yani Recep Tayyip Erdoğan duruşu mu rahatsız ediyor?
Duruşu, davranışı ve yatırımları da bu ülkeler Türkiye Cumhuriyeti ve Müslümanlar üzerine.
Peki C H P denince aklınıza ne geliyor?
Hep beni dışlamış C H P.
Ben bugüne kadar C H P'nin beni içine aldığını hiç görmedim. Benim çocuğum da okulu bırakmış ama o zaman da başörtüden dolayı kimse savunmamış. Ben bu ülkede C H P'den bir şey görmedim. Burada şurada şu köşede çöp yığınları vardı C H P varken ama reis geleli hepsi bitti.
Bir yandan erken seçim istiyorlar ama ortada bir aday da yok.
Erken seçim istiyorlar ama hani kime verecekler oyu? Hangi ittifakla neyi istiyorlar? Kimden istiyorlar? Mecliste el hareketi yapıyorlar. Kime yapıyorlar? Gayrimilli dediği insanlardan oy alamayacaklarını veya nasıl oy isteyecek benden? Adayı olmayan bir yere verilir mi? Daha önce de getirdiler bir Ek- Ekmelettin. Ondan da bir şey çıkmadı.
Türkiye'de bir ekonomik kurtuluş savaşı veriyoruz dedi Başkan Erdoğan ve faizleri düşürme mesajı veriyor.
Evet.
Ancak dolar döviz yükseliyor.
Tabii ki dolar döviz yani sadece Türkiye'de değil. Ben Rusya'daydım, Moskova'da. Orada da aynı şekilde yükseliyor. Yani orada da aynı şekilde gidiyor. Bugün burada kiralar, belki milletimiz, halkımız diyor ki çok fazla kira veriyoruz ama yurt dışına çıktığın zaman bunu en kısa örneğini ben iki gün önce geldim. Bir domatesin tanesi on lira, bir biberin tanesi yirmi beş lira. Ya, ayçiçek yağını diyorlar ki burada işte yüz lira, yüz on lira. Bu aynı. Rusya'da da aynı, başka ülkede de aynı, burada da aynı. Yani şu anda benim anladığım ekonomi bir savaşın içindeyiz biz. Yani bizim e, halkımız akıllıdır. Bizim halkımız cahil değildir. Neyin ne olduğunu bilmesi lazım. Ne istiyorlar? Bugün Suriye gibi olsun, Irak gibi olsun istiyorlar. Ama ben eminim ki yani bizim başkanımız kesinlikle buna müsaade etmeyecek, müsaade yapmayacak. E diyorum ya işte burada konuşanlar işte domatesi alamıyoruz, biberi alamıyoruz, şunu alamıyoruz, bunu alamıyoruz diyenler gitsinler bir orada görsünler. Yani taneyle domatesin alındığını, taneyle biberin alındığını, taneyle soğanın alındığını bunu gitsinler orada görsünler, orada yaşasınlar. Ondan sonra bakalım tekrar yine buraya geldikleri zaman konuşabilecekler mi aynı kelimeyi? Bizim Türkiye'miz cennet bir yer. Yani Türkiye'nin her tarafı cennet bir yer.
Amerika Başkanı Biden neden Erdoğan'ı devirmek istiyoruz dedi?
Sadece Biden devirmek değil, yani Biden'ın amacı değil bu. Bütün dış güçlerin amacı. Amerika'nın, Almanya'nın, Fransa'nın, yani elimizin avucu kadar olan Yunanistan bile bunları yapmaya çalışıyor yani. Tayyip Erdoğan'ı devirip kendi güçlerini buraya sokup daha kötüye gidecek. Bunun için akıllı olmak lazım. Bunun için yani dış güçlere inanmamak lazım. Şimdi bu spekülasyonu burada sadece Türkiye'de değil. Yurt dışında çalışan, yurt dışındaki Türkler de yapıyorlar. Nedir? İşte ekonomi battı, Türkiye battı, dolar fırladı, dolar şöyle oldu, böyle oldu. Bakmıyor ki yaşadığı ülkede de aynı. Yani bugün orada on beş bin lira maaş alıyorsa bunun zaten on bin lirasını ev kirasıydı, elektriğiydi, yoluydu, suyuydu buna veriyor. Zaten kalmıyor bir şey. Bu iki bin yirmi üç yılı gelmeden önce diyorlar ki işte biz Türkiye'ye nasıl bir baskı uygulasak, işte e, bunu şeyle yapamadılar, darbeyle yapamadılar. Bunu ekonomik güçten yapmaya çalışıyorlar. Allah'ın izniyle de hiçbir zaman yıkılmayacağız. Her zaman ayaktayız oradayken.
SİHA diyorsunuz, H D P'liler SİHA'ların üretimini durduracağız diyorlar. SİHA'lara gerek yok diyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi de aynı şeyi söylüyor.
Ya bunların işine gelmiyor zaten. H D P ile Cumhuriyet Halk Partisi zaten beraber kol kola giden bir insanlar. Bunu görüyoruz.
E Şener'i de gördük zaten. Aynı şekilde. Hatta geçen gün haberleri seyrediyordum ben. Özürlü bir vatandaşa dediği kelime sen altı yüz milyondan devam et falan diyerek.
Engelli vatandaş.
Engelli vatandaşımıza yazık günah yani. Bunu ben yurt dışında izledim. Gerçekten ben üzüldüm. Siyasetçi bir insanın o şekilde yapmaması lazım ne olursa olsun.
Kürsüde küfretti ayrıca biliyorsun.
Biliyorum, küfür etmesini de biliyorum. Hatta Kılıçdaroğlu'nun hareketlerini falan hepsini ne kadar da yurt dışında olsak da hepsini takip ediyoruz. Biz kimin ne yaptığını, kimin ne ettiğini görebiliyoruz. Yarın öbür gün hangi yüzden o isteyecekler? O şehit annelerinden, o gazilerimizden hangi yüzden isteyecekler özür vatandaşlarımızdan? İ B B'nin kazanması H D P'nin sayesinde oldu zaten. Onu herkes biliyor. Açık açık zaten kendileri de söylediler. Yanlış yapıyorlar. Yani İmamoğlu tamam geldi, bir şeyleri yapacağım dedi, bir şeyleri değiştireceğim dedi ama geldikten sonra ilk yaptığı şey halk otobüslerine, metrobüslere falan zam yapmak. Yani bu halka madem bir şeyler yapacaksın, e suyu o zaman para alma Büyükşehir Belediyesi. Niye para alıyorsun?
Ücretsiz dedi. yüzde yetmiş zam yapıldı.
Ben daha geçen gün faturayı ödedim geldiğim zaman her ay altmış milyon elli milyon fatura geldi, seksen beş milyon, yüzde on yedi zam yapılmış. Nasıl yani bunu ücretsiz yapıyor? Ha kendi çevresine belki kendi tanıdıklarına ücretsiz yapıyordur, o ayrı konudur. Hani her şey çok güzel olacaktı. E çok güzel olacak yerler getirdiler zaten İmamoğlu'na. Hiçbir şey güzel olduğu yok. Hiçbir şeyi güzel görmüyorum ben şu anda yani gördüğüm kadarıyla.
Merhabalar.
Merhaba Kerim Bey, nasılsın?
Asgari ücrete sağ olun yüzde elli bir zam yapıldı.
Evet.
Bu zam elli yılın en büyük zammı olarak kayıtlara geçti.
Aynen öyle.
Ne söylemek istersiniz?
Yüzde elli yani büyük bir oran ama dış güçlerin şeylerle e, Türkiye'yi yıkmaya çalışıyorlar. Yani bu AK Parti, Erdoğan, çünkü Erdoğan onlara dediğini yapmıyor.
Erdoğan neden hedef alıyorlar? Ya itaat eden, biat eden bir lider istiyorlar diyorsun.
Aynı onlar mesela eski eski cumhurbaşkanları, eski başbakanları onlara diz çökecek yani. Onlara dediğini yapacak. Yani onlar öyle bir şey istiyor.
Amerikan başkanı da söyledi aslında. Erdoğan'ı devireceğiz dedi. Bunun için de muhalefeti destekleyeceğiz.
Yani adam açık açık söyledi yani, bu gizli diye bir şey yok ki. Ama bazıları işte görmezden geliyorlar. Ya zaten onlara ne yapsan da ya onlara bir şey indiren, inandıramazsın. Kendini.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni takip edebiliyor musunuz? on üç bine yakın işçi işten çıkarıldı biliyorsunuz. Ve bunların yerine kırk bin kişi alındı. Ve bunların büyük bir bölümünün alınanların terör bağlantısı olduğu ortaya çıktı.
Ee, hocam zaten bunlar belliydi. Zaten onları oyla oraya geldi. Yani normal bir şeydir yani. Adam çünkü onlara oyla oraya geldi. Yani bu normal bir şeydir. Alacak tabii.